Evet. Şimdi devam ediyoruz. Komşularla diyalog. Devam ediyoruz buna. Ee, şimdi kiminle yaşıyorsun? لاحظوا كمان عندي فعل بشindiki zaman. Kiminle yaşıyorsunuz? مع مين استخدمتها؟ مع siz. هي شخص واحد بس للاحترام حكيتها مع siz. Kiminle yaşıyorsunuz? مع مين عايشة؟ Eşim ve çocuklarımla yaşıyorum. Kaç çocuğunuz var? دغري بما انه هون قالت لأنه مع اطفالي، فدغري ما قالت عندك أطفال، دغري شو سألتها؟ كم طفل عندك؟ İki çocuğum var. Kızım on iki yaşında, oğlum yedi yaşında. Allah bağışlasın. شفناها هاي آه لما بنحكي عن الأولاد شو بنقول؟ Allah bağışlasın، يعني حفظهم الله، الله يحميهم بهالمعنى. Benim de üç çocuğum var. İki oğlan, bir kız. صبيين وبنت. Okula gidiyorlar mı? هل هن بيروحوا على المدرسة؟ Evet, gidiyorlar. Kızım üçüncü sınıfa gidiyor. Büyük oğlum yedinci sınıfa gidiyor. دايما بيقولوا الرقم بس ما بيحكوا بالرقم yedi, bir, iki، ما بيحكوا هيك، بيحكوا بالأعداد التراتبية مثل عنا. ما بقول صف واحد، بقول الصف الأول، ما بقول صف ثلاثة، الصف الثالث. فهون yedinci sınıfa gidiyor، يعني بتروح للصف الرابع. وواحد بيروح للصف الثالث. Küçük oğlum ise bu sene okula başlayacak. هاي السنة رح يبلش ابني الصغير بالمدرسة. Türkiye'ye ne zaman geldiniz? Dört sene önce geldik. جينا قبل أربع سنين. Eşin çalışıyor mu? Evet, çok şükür. Ne işe meşgul? فيكم تقول ne iş yapıyor? Ne iş yapıyor? بدل ما تقولوا ne işle meşgul. Ne iş yapıyor? بلاها هاي. لما بدكم تحضروها لا تقولوها هيك، قولوا ne iş yapıyor. Bir mobilya fabrikasında çalışıyor. يعمل في مصنع للموبيليا. Kocanız ne iş yapıyor? هذا سألته أنت شو بيعمل جوزك؟ Kocam öğretmenlik yapıyor. فيكم تقولوا kocam öğretmen، هو معلم وبس. أما لما تضيفوا هي ال lik öğretmenlik yapıyor، يعمل في التدريس. لما بتضيفوا ال lik على أي شيء معناته أخذتوا المهنة. Öğretmen, öğretmenlik. Doktor, doktorluk. بس بعد ما تاخدوا ال lik لازم تاخدوا ال yapıyor وراها. ما أخدتوا، ما بتكون yapıyor، بتقيموا ال lik بتصير öğretmen وبس. يا بتقولوا öğretmen بس، يا أما بتضيفوا على المهنة ال lik بتضيفوا وراها yapıyor. يا مثلا بتقولوا mühendis، يا mühendislik yapıyor. يا doktor، يا doktorluk yapıyor.
Ee, sizinle tanışmak güzeldi. Ben de sizinle tanıştığım için mutluyum. أنا كمان سعيدة لأني تعرفت عليك. Vakit geç oldu. Bana müsaade. Bana müsaade yani بالإذن منك بدي أقوم بهالمعنى. Kahve için teşekkür ederim. Bunu saymam. يعني ما راح أحسبها هيك. Yine beklerim sizi. يعني هي مو محسوبة. كيف نحن بنقول لما بيجوا لعنا ضيوف هي مو محسوبة، برد بستناكم مرة ثانية. Bize de bekleriz. ونحن كمان بننتظرك. Kapımız açık size. يعني نحن دائما بابنا مفتوح من شانكم. Sağlıkla أو sağlıcakla kalın. Güle güle. Evet, bu kadar. خلينا نقرأهم مع بعضنا. Evet. Esra Hanım مع Esmahan Hanım. خلينا نغير هالمرة.
Kiminle yaşıyorsunuz?
Evet.
مع اسمهان؟
Hı hı. Esmahan. Esmahan burada mısın? Esmahan. المايك مسكر إذا عم تحكي.
Buyurun. Buyurun.
Kiminle yaşıyorsunuz?
ما ما سمعت لكن كنت مع بنتي كانت بالحمام.
Ama مشكلة. Evet, e, Merve, e, pardon, Esra Hanım حكت لنا kiminle yaşıyorsunuz? هلا الدور عندك، sıra sende.
E, Eşim, e, eşim ve, ve çocuklar e, yaşıyorum.
Hı hı. Çocuklarımla yaşıyorum.
Çocuklarımla e, yaşıyorum.
Hı hı.
Kaç çocuğunuz var?
E, iki e, ço- e, çocuğum var.
Hı hı.
Kızım on iki yaşında, oğlum yedi yaşında.
Hı hı. Güzel.
Allah başlayasın.
Bağışla.
Ee, ben- başlasın. Ee, Benim benim de üç çocuk çocuğum var. Ee, iki oğlan, bir kız.
Hı hı.
E, okula gidiyorlar mı?
Hı hı.
Evet, gidiyorlar. Kızım e, üçüncü sınıf e, sınıfa sınıfa gidiyor.
Hı hı.
Büyük olan e, yedinci sınıf gidiyor.
Sınıfa gidiyor.
E, küçük küçük olan e, işi
Hı hı. İse.
ise e, bu e, bu sene okula başlay başlayacak.
Hı hı. Evet. هي ال ise لما بتشوفوها معناتها بينما. يعني حكت لها حكت لها آخر شيء بينما ابني الصغير آه رح يبلش بالمدرسة.
بينما. Hı.
Evet.
Türkiye'ye ne zaman geldiniz?
Dört sene önce geldik.
Hı hı.
Eşin çalışıyor mu?
Evet, çok şükür.
Ne eşi, işler?
İşle
İşler.
Bir, mo-
ne,
Ne işle e, çalışıyor?
ne iş yapıyor? فيك تقولي ne iş yapıyor?
bir, bir mobilya fabrikada çalışıyor.
Ne iş yapıyor?
Hı hı.
Kocan, e, kocan, kona- kocanız e, ne iş yapıyor?
Hı hı. Evet.
E, ko, kom, e, kocam
Hocam. Hı hı.
kocam e, or, or, ortam men, menlek
Öğretmenlik.
öğretmenlik yapıyor.
Hı hı. Evet.
Si- Sizinle tanış, tanışmak güzeldi.
Evet.
Ben de e, sizinle ta, tanış, tanıştayım,
Tanıştığım.
tanıştım e, için mutluyum.
Hı hı. Evet.
Va, vakit e, geç ol, oldu. Ben bana bana e, mus, müsait
Bana müsaade.
e, musa,
نفسها بالعربي مساعدة. مساعدة.
müsaade müsaade kahve
Hı hı. Evet بس لا تطلعي حرف العين.
müsaade
Müsaade.
müsaade
Hı hı.
kahve için e, teş, teşekkür ederim.
Güzel.
Bunu saymam.
Hı hı.
E, yine bekle, beklerim, beklerim sizi.
Hı hı.
Biz de e, bekleriz. Kapımız açık. Siz sağlıkla
Hı hı.
e, kan, kalın. Kalın.
Evet. Kalın. Aferin, orada da sağlıkta kalın.
Güle güle.
Evet.
Güle güle.
Güle güle. Evet.
Güle güle.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet.
Sağ olun.
İman Hanım, rica ederim.
Ben de
Evet. İman Hanım ma Fatin Hanım.
Evet. Tamam, evet.
فيني اعتذر أنا والله كثير تعبانة،
Kiminle ya?
Tamam.
بس عم بسمعكم.
Tamam, ما في مشكلة.
عليك العافية، عليك العافية.
لكن دانيا
الله يعافيك.
Tamam. Ee, kiminle, e, kimin ile yaşıyorsun?
Yaşıyorsunuz.
Eşim, e, eşim, eşim e, ve çocuklarımla yaşıyorum.
Yaşıyorsunuz. Kaç çocuğunuz var?
Evet. Yavaş yavaş Dania.
Ee, kaç çocuğunuz var?
Hı hı.
İki çocuk, e, çocuğum var. E, kızım on iki yaşında, oğlum da oğlum yedi yaşında.
Hı hı.
Allah'ın başlasın. Ee, benim de üç çocuğum var. İki oğlan bir kız.
Güzel.
Ee, bir saniye.
Okula gidiyorlar mı? Okula gidiyorlar mı?
Evet Dania.
Ee, evet, e, e, gidiyor. Kızım e, üçüncü sınıf gidiyor.
Üçüncü.
E, üçüncü gidiyor.
Hı hı.
E, büyük oğlum e, yedinci sınıf gidiyor. Küçük oğlum
Sınıfa. ما ننتبه للصنفة.
sınıfa gidiyor.
Hı hı.
Küçük oğlum e, is- e, ise bu e, sene okula başlayacak.
Çok güzel.
Türkiye'ye ne zaman geldiniz?
Dört sene önce geldik.
Evet. İman Hanım.
E, işin,
Hı hı.
işin çalışıyor mu?
Evet, çok şükür.
Ne işi, e, ne işle e, yapıyor?
Ne iş yapıyor?
Bir
Delle belaha. Tamam.
Ne işi yapıyor?
Hı hı.
e, bir mobilya e, fabrikanda çalışıyor.
Fabrikasında.
Fab- fabrikasında çalışıyor.
Sında. Hı hı.
Kocanız e, ne iş yapıyor?
Kocam öğretmenlik yapıyor. Siz, e, sizinle tanışmak güzel, güzel, güzeldi.
Hı hı.
Güzeldi.
Ben e, ben e, ben de sizinle tanışma, e, taşı, e, tanıştığım için mutluyum.
Hı. Çok iyi.
Vakit geç oldu, bana müsaade.
Hı hı.
E, kahve için teşekkür ederim.
Güzel.
E, e, bunu saymam. Yine beklerim sizi.
Güzel.
Bize de e, bekleriz.
Hı hı.
E, kapımız açık size. Sağlıcakla kalın.
Evet.
Güle güle.
Çok güzel. Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. في حدا ما قرأ؟
Ben Marwa.
مروة.
Evet.
Tamam. حتقرأي معي بس لشوف الجملة الطويلة مع مين لازم تكون. تمام معي. O zaman siz başlıyorsunuz. Evet, başlayalım. Merve Hanım.
Kim, e, kiminle yaşıyorsunuz?
Eşim ve çocuklarımla yaşıyorum.
Kaç çocuğum, e, çocuğunuz var?
İki çocuğumuz var.
Hocam أنا
Efendim.
أنا ما قرأت كمان.
E tamam لكن أنت اقرأي بدالي.
Tamam. Eşim ve çocuklarımla yaşıyorum.
Güzel.
Kaç çocuğunuz var?
İki çocuğum var. Kızım on iki yaşında, oğlum yedi, yedi.
Yedi. Hı hı. Güzel.
Allah başla, e, başlasın.
Hı hı.
Benim e, benim de üç çocuğum var. İki oğlan, bir kız.
Hı hı.
Okula gidiyor, gidiyorlar mı?
Evet, gidiyorlar. Kızım üçüncü sınıfa gidiyor. Büyük oğlum yedinci sınıfa gidiyor. Ç- e, Çocuk oğlum ise çocuk oğlum
Küçük. Küçük. Kü, küçük.
küçük, evet, küçük oğlum ise bu sene e, se- sene okula baş sene okula başlayacak.
Hı hı. Sene başlayacak.
Başlayacak.
Güzel.
Türkiye'ye ne zaman geldiniz?
Dört sene önce geldik.
Eşin, eşin çalışıyor mu?
Evet, çok şükür.
Ne işle meşgul?
Bir mobilya fabrikasında çalışıyor. Kocanız ne iş yapıyor?
Kocam öğretmenlik yapıyor. Sizinle tanışmak güzeldi.
Ben de sizinle tanış, e, tanıştığım için mutluyum.
Tanıştım. Hı hı.
Tanıştığım için mutluyum.
Evet.
Vakit geç oldu. Ee, Bana müsaade. Kahve için teşekkür ederim.
Çok iyi.
Bunu sa, e, sağmam yeni saymam yeni bekle, e, beklerim size.
Saymam.
Bizi, e, bizi de bekleriz, bekleriz.
Hı hı.
Kapımız açık size sa sağlı, sağlıcak, sağlıcakla kalın.
Evet.
Güle güle.
Güle güle.
تمام. لهلا في حدا ما قرأ؟ تمام. هلا المرة الجاية شو حنعمل؟ رح نحكيها كلها، بما أنها هي أربع صفحات، أول صفحتين تع... ذاتا عرفتوها، فرح نمشي فيهم الأربع صفحات سوا. رح أقول لكم شو ممكن تحكوا فيهم. Kiminle yaşıyorsunuz؟ بتقولوا له مثلا eşimle, çocuklarımla يلي بدكم yaşıyorum أو ailemle إذا مو متزوجة مثلا. آه إذا متزوجة فرح تقول لها، إذا قالت çocuklarımla فبتقول لها kaç çocuğunuz var؟ إذا قالت ailemle بتسأله مثلا عن الإخوة، kaç kardeşiniz var؟ Evet, iki çocuğum var. بنعدد كم طفل. بعدين مثلا بنحدد الأعمار kaç yaşında. بعدين رح تقول لها الله يحفظ لك إياهم. بعدين رح تحكي هي عن أطفالها. رح نسأل عن المدرسة كله رح نحكيهم. هون طبعا هذا الشيء رح يتغير حسب عدد الأولاد وأعمارهم. Türkiye'ye ne zaman geldiniz؟ هون كمان كل وحدة رح تحكي عن حالها إمتى إجت. Eşin çalışıyor mu؟ قلت لها evet çok şükür. وفيها دغري تقلها من هون، يعني هن بس من شان يضيفوا كلمة ne iş yapıyor. ففيكم انتم تقولوا eşin çalışıyor mu؟ Evet çok şükür. بعدين هون دغري تقولوا مثلا bir mobilya fabrikasında çalışıyor. بعدين تسألوا لها مثلا ne iş yapıyor؟ Kocanız ne iş yapıyor؟ يعني هاي الجملة بتقدروا ترفعوها وتحطوها، وهي الجملة بتروح.
Evet. بعدين بتقولوا kocam شو بيشتغل؟ قلت لكم يا بتقولوا دغري المهنة، يا بتقولوا يعني شو بيشتغل شو هو، أو بتضيفوا له بتصير المهنة وبتضيفوا وراها yapıyor. كمان لكم حرية الاختيار. Sizinle tanışmak güzeldi بدنا إياها. آه فيكم تقولوا ben de tanıştığımla, tanıştığım için mutluyum, tanıştığıma memnun oldum فيكم تقولوها. آه vakit geç oldu, bana müsaade. Bana müsaade فيكم تقولوها بشكل ثاني. İz, izin, izninizle, izninizle يعني عن إذنك. فيكم تقولوا bana müsaade، فيكم تقولوا izninizle يلي بدكم. هاي ال bana müsaade بتقدروا تبدلوها ب izninizle يعني عن إذنك، الاثنين نفس المعنى. Kahve için teşekkür ederim رح نحكيها. Ee, bunu saymam, bunu saymıyorum. تقدروا تستخدموها بال şimdiki zaman الفعل saymak, say هذا الجذر. فيكم فيكم تقولوها ب şimdiki zaman إذا بتاع يعني أسهل لكم. Ya saymam ya ama saymıyorum. Yine beklerim sizi. Evet, هي بدل sağlıcakla kalın. فيكم تقولوا sağlıkla kalın. فيكم تقولوها هيك. Güle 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 güle. خلصت هاي هي. المرة الجاية هاي نحضرها. تمام؟
Tamam.
تمام.
Çok güzel. بالنسبة للأرقام تعرفون؟
إيه بنعرفهم.
كلهم يعني بتعرفون.
حسب حسب الرقم يعني. هلا مثلا في عندك تاريخ مثلا ألف ألفين و ألف وتسعمية وكذا مثلا، مكتبة
Hı hı.
وأنا كمان هيك ما بعرف.
الألوف، مكتبة مئات الألوف. هي ما بعرف حالي لسه <laughs> إذا بعرف ولا لا.
هي صعبة. ها. يعني بتعرفوا للمية هلا تقريبا.
إيه بنعرف
إيه للمية بنعرف،
والمية المركبة،
خمسين ستين سبعين ثمانين تسعين يعني هدول.
لأنه كل شيء أكثر من مية ما بنشتري.
ها كل شيء فوق المية إذا بنركب مثلا مية وخمسة وسبعين
Bir yüz yedi
صعبة. ها ها.
Yüz yetmiş, yetmiş beş.
yedi yedi yetmiş beş yetmiş beş.
Yüz yetmiş beş. Evet هي هي.
بدها هيك شوي تركيز.
بدها تركيز. Evet. تمام، بركي بحكي لكم شي يوم كمان عن الأرقام.
وإذا ألف مثلا،
Hı hı.
وإذا ألف نفس الشيء bin yüz أو beş bin يو bir bir yüz مثلا yetmiş beş،
Hı hı. Evet، إذا كانت ألف ومية وخمسة وسبعين صحيح تقولي bin beş bin yüz yetmiş beş.
مو هيك؟
هاي هي.
يعني ما بنقول إنه ألف و- مثلا بنقول bir، ما بنقول bir bin، bin بس.
لا لا. تماما، دغري bin. يعني ما في داعي نقول ألف وحدة، خلص ألف. لما بتصير فوق الألف يعني اثنين فبنقول iki bin، üç bin.
مم.
بس إذا واحد ألف واحد خلص دغري بنقول bin.
مم.
تمام. لكان هلا خلونا نطلع نرد ندخل.